Iğdır Üniversitesi Avcılık ve Yaban Hayatı Bölümü öğrencileri Ağrı Dağı'ndaki yaban hayvanlarına et ve yem bıraktı.
Tüm hayvanlarımıza biraz da olsun e, yani hem bu bölümü okuyor olmamızdan kaynaklı hem de e, insanlık görevi olarak hayvanlarımızı doyurmak için e, bugün buraya geldik ve bu etkinliği yapmış olduk.
Etkinlikte öğrencilere Üniversite Rektörü Profesör Doktor Mehmet Hakkı Almay'la Iğdır Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri eşlik etti. Karla kaplı kırsal alanlarda belirlenen noktalara yırtıcılar için et, kuşlar için yem bırakıldı.
Her şey dersten ibaret değil. Bunu tabiatla, doğayla birleşmek, bütünleşmek adına yapmamız gereken insani bir tavır.
Yiyecek için yaban hayvanlarının zaman zaman üniversite yerleşkesine indiğini belirten Rektör Profesör Alma, yem bırakmaya düzenli olarak devam edeceklerini belirtti.
Her sene yapılan bir faaliyet. Bugün ikinci adım atmış olduk. Birinci adım sabahleyin arkadaşlar kampüste icra etmişler. Şu anda ikinci devam ettiriyoruz. Bunu rutin bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Çünkü bir zincir, besin zinciri.
Bölümde görevli doktor öğretim üyesi Belkıs Muca Yiğit de bu vesileyle öğrencilerin doğaya katkı sağlamakla birlikte uygulamalı eğitim gördüğünü dile getirdi.
Tabii ki aç kalan hayvanlar malumunuz şehir içlerine doğru ilerliyorlar ve bu da risk yaratıyor insanlar açısından. Bu riskin önüne alabilmek için doğal alanlara besin bırakıyoruz ve öğrencilerimiz de burada bize eşlik ediyorlar. Hem yerinde uygulamalı eğitim gerçekleştirmiş oluyoruz hem de doğaya bir katkımız olsun istiyoruz.